13 Mart 1964. Yer New York, Queens. Kitty Genovese, 28 yaşında genç bir kadın. Gece evine dönüyor. Arabasını biraz uzağa bıraktıktan sonra evine doğru yürümeye başlıyor. Tam bu sırada Winston Moseley isimli bir adam arkasından yaklaşıyor. Kitty karanlıkta o zamanlarda bunun iyi bir şey olmadığını anlıyor ve koşmaya başlıyor. O hızlandıkça adam da hızlanıyor ve maalesef Kitty haklı çıkıyor. Adam kadını yakalayıp iki yerinden bıçaklıyor. Tam bu noktada bu binanın karşısında gerçekleşiyor olay. İlk saldırıdan sonra adam kaçıyor. Kitty çığlıklar atarak biraz ilerleyip bir binanın girişinde yardım istemeye devam ediyor. Bu sırada saldırgan tekrar geri dönüyor. Kadına önce tecavüz ediyor. Sonra tüm eşyalarını çalıyor ve son olarak kadını tekrar bıçaklayarak olay yerinden uzaklaşıyor. Kitty orada hayatını kaybediyor. Tüm bunlar tam yarım saat sürüyor ve az önce gördüğünüz binadan ve çevre binalardan bu olayı tam olarak 37 kişi görüyor. Bu haberde de gördüğünüz gibi 37 kişi bu olayı görüyor. Ve işte burası çarpıcı. Bu 37 kişiden hiç kimse hiçbir şey yapmıyor. Ne polisi arıyorlar ne yardım ediyorlar. Hiçbir şey. Bu olayı duyanlar olmuştur belki. Amerika'yı değiştiren cinayet olarak da geçer. Özellikle sosyal psikoloji ile ilgili olan herkes bir şekilde duymuştur bu hikayeyi. Ünlü Bystander Effect isimli sosyolojik etkinin başlangıcı olan hikaye. Yani seyirci etkisi ya da seyirci kalma etkisi adı verilen can sıkıcı olay. Şimdi bu olay New York gazetelerinde haber olduktan sonra insanları haliyle bir korku sarıyor. Yani başımıza bir şey gelse hiç kimse kılını kıpırdatmayacak mı? O kadar kişi varken herkes ölmemizi mi isteyecek? Herkesin aklına bu tip sorular geliyor. Mesela Kitty Genovese hikayesini nerede okursanız okuyun size 37 kişinin kılını kıpırdatmadığını söyleyeceklerdir. Peki bunu bize söyleyen kim? New York Times gazetesi. Medya. Tiraj arttırma hedefiyle insanlar arasında korku yaymaktan çok da çekinmeyen bir oluşum desek çok yanlış söylemiş olmayız sanırım. Burada da çok benzer bir çarpıtma söz konusu. Aslında yakın zamanda çıkan bir rapora göre 37 kişiden birkaçı ilk dakikalarda polisi aramıştı. Hatta aralarından bazıları bağırarak saldırganı durdurmaya bile çalışmıştı. Neden doğrudan fiziksel olarak müdahale etmediklerini sanırım hepimiz anlayabiliriz. Neden böyle bir haber yapıldığını da çok konuşmaya gerek yok zaten. Yani insanlar yardımcı olmaya çalışmıştı. İnsanları yargılamadan önce bunu da aklımızda tutmamız lazım. Yani genellikle böyledir. Hiç kimse harekete geçmediğinde bir anlığına belki de yapılması gereken budur diye düşünürüz. Ama birisi yardım için ayağa kalktığında tepkisel olarak biz de atlarız. Öyle değil mi? Bir haksızlık olduğunda, birinin şiddete maruz kaldığını gördüğümüzde bir anlığına tereddüt etsek bile gruptan birisi sadece bir kişi bir dakika dediğinde biz de harekete geçeriz. Yani aslında bakış açımız her şeyi değiştiriyor. Evet, seyirci kalma etkisi gerçek bir sosyolojik durum. Bunu inkar edemeyiz. Ama bunun karşısında ne yapılması gerekiyor? Bunun cevabı da Rosa Parks ve benzeri birçok hikayede saklı. Aslında ufacık bir hareketimiz, herkes toplanmış yanlış bir şey yaparken biz doğrusunu yapmaya karar verdiğimizde her şey değişiyor.
Öyle devrimsel hareketlerde olmasına gerek yok. Herkes boş yolda kırmızıda geçmeyi normal karşılarken biz karşılamadığımızda, piknik yerlerinde herkes çöpünü toplamadan kalkarken biz temiz bıraktığımızda, herkes torpili normal görürken bizim imkanımız olmasına rağmen buna başvurmadığımızda, arkadaş gruplarında ders çalışmamanın havalı olduğu düşünülürken biz ders çalıştığımızda aslında bir nevi hareket başlatıyoruz. Standartları kırıyor ve küçük bir devrim başlatıyoruz.